Kulüplerinde aktif gönüllü arkadaşlarımızın bulunması bizim için sevindirici.
Ekranda zaman zaman çocukların o şekilde apar topar alınıp götürüldüğünü görüyoruz. İkna edilmeden bu kesinlikle yapılmaması gereken bir karardır. Mahkemenin bir uygulama yapmak lazım. Mahkemenin kararının ne olduğunun hiç önemi yok. Mahkeme kararı karardır ama tutup da çocuğu zorla götürme hakkı vermez yani. Küçük bebekken çocuk anlamaz. Ama çocuk kendisini fark ediyor, gitmek istemiyorsa o çocuğu göndermeyeceksin. Maalesef bu burada uygulamada bir yanlışlık var.
Ülkemizde organ bağışı çok yetersiz.
Kurumsal yapı oluşturacaksınız devlet olarak.
Elimde 2015 yılına ait bir istatistik veri var.
O kurumsal yapı içerisinde çocukları ikna ederek göndereceksiniz.
Türkiye'de 1969 beyin ölümü vakasından sadece 470'i organlarını bağışlamış.
Bu çocukların büyük çoğunluğu ikna edilir. Yanlış olan ne? Polisle gidiyorsunuz kapıya. Polis görünce çocuk zaten korkuyor.
Ülkemizde organ bağışının yaygınlaşmaması yüzünden binlerce hasta nakil ameliyatı için böbrek, karaciğer, kalp ya da akciğer beklerken yaşamını yitiriyor maalesef.
Bu sıkıntılar var. Çünkü ben bunu çok uyguladım ve hiçbir sıkıntı çekmedim. Uzlaşmaya öncelik vermek lazım. Uzlaşmanın olmayacağını da düşünmüyorum ben. Yani uzlaşma eğer çocuk kesinlikle kabul etmiyorsa orada yapılacak bir şey yok.
Kaldı ki herkesin empati kurarak bir organa ihtiyacı olabileceğini
Onun dışında uzlaşma yapılır. Önce irtibat kurduracaksınız bu şekilde kısa sürelerle.
maalesef ülkemizde insanların yaşam kavgası öyle bir noktada ki şu anda birbirimize yardım etme, empati kurma gibi noktaları aklımıza bile getirmiyoruz.
Çocuk babasını tanıyacak, ilişki gelişecek. Ondan sonra kendiliğinden gider. Hiçbir problem yaşanmaz. Bir de yanlış uygulama yargıda şu var. 15 günde bir görür diyor.
Çoğumuz hiç hastalanmayacakmış gibi yaşıyoruz.
Geçen öyle bir karar çıktı. Eski kararın tekrarıdır o karar, değişik bir karar değil.
Günün birinde kendimizin ya da bir yakınımızın hayatta kalabilmek için organ nakline ihtiyacı olabilme ihtimalini aklımıza getirmiyoruz.
Türkiye'de o karar alkışlandı. Müthiş bir karar. Yargıtay velayet verilmeyen çocuğun şahsi ilişkisini 11-15 günde bir görecek şeklinde düzenleme yaptı.
Aramızda bu konuyu tartışmamız gerekiyor. Çünkü organ bağışlamayı düşünse, istese bile bunu açıklamayan, dile getiremeyen pek çok kişi var.
Bu düzenleme doğru bir düzenleme değil. Niye değil? Bir süre sonra irtibat kopuyor.
Kaldı ki ailedeki bir ferdin organlarını bağışlamak istemesi diğerleri de olumlu etkileyebilir.
İki dönem hafta sonunda ard arda alamadı baba, irtibat kopar orada.
Kısacası gelin tüm organlarınızı bağışlayın.
Daha sık ilişki nasıl kurulur?
Bu olağanüstü bir iyilik ayaklanması.
Hafta sonu biri diğerine mahkum olmasın diyor. Burada çocuk yok, taraflar var.
İslam'da can değerli bir husustur.
O zaman hafta içi verirsin.
Yani canın korunması dinin korunmasından öncedir.
Hafta içi verirsin karşı tarafa. Dersin ki nitekim öyle şey de var.
Ve İslam dininin egemen olduğu topraklarda ehli kitabın can,
Anlaşmalı boşanmalarda bu kararı ben çok verdim.
Bu konuyla ilgili Adalet Bakanlığı'nın bir çalışması var.
mal ve namusu eman altında tutuluyor.
Çocuk Teslim Merkezi sizin dediğiniz şekilde alıştırma anlamında kurulması planlanıyor.
Yani mesele o zaviyeden bakıldığı zaman o zaman İslam kendi topraklarında yaşayan gayrimüslimlerin
O konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, o merkezlerin kurulması yararlı olur.
çöküp ortak mı olmuş oluyor? Böyle bir şey yok.
Yalnız merkezde çalıştıracağınız insanlar
İslam gayrimüslimlerin kendileri arasında yani gayrimüslimlerle olan ticari, sosyal bütün ilişkilerine cevaz vermiştir.
merhametli olacak, şefkatli olacak, o işe uygun olacak, eğitilmiş olacak, o işi sevecek, sevda duyacak çocuklara öyle yapar.
Bu durumda ortak olma meselesi söz konusu değildir. Yani o meselenin o zarar yönüyle orada bulundurulmaması gerektiğini söylüyorlar.
Yoksa bu devletin bana verdiği iştir diye yapmaya kalkarsa o da faydalı olmaz.
İslam hukukunun genel prensiplerine bakıldığı zaman bu endişenin yersiz bir endişe olduğu çok açık bir şekilde görülüyor.
Yani buraya seçilecek elemanların iyi seçilmesi gerekiyor.
Bizim kendi klasik literatüre baktığımız zaman organ nakliyle alakalı bazı veriler bulabiliyoruz.
Bu bahsedilen nafaka yoksulluk nafakası.
Şöyle ki, mesela klasik fukahadan örnekleri veriyorum.
Yoksulluk nafakası Türkiye'de iki türlü takdir ediliyor. Bir, toptan ödeme şeklinde takdir ediliyor.
Mesela zorda kalan birinin ölü insan etini yiyebilmesinin caiz olması.
Genellikle de çoğunlukla süresiz olarak takdir ediliyor.
Zaruretler zaruri söz konusu olduğunda haramda mübah olabiliyor.
Süresiz olarak takdir edilince evlilik 3 ay sürmüş.
Normalde ölü insan etinin yenmesi
Hatta nikah dairesinde imza atılmış, oradan ayrılmışlar.
yasaklanan bir meyit, yani meyte bir şekilde karşıdır.
Böyle çok sayıda örnekle karşılaştım.
Ama bu durumda bir insan geçirebilmesi eğer o insanın ölü insan etinin yenmesinden bağlıysa bu noktada cevaz var ve caizdir.
Nikah dairesinde kavga çıkıyor, oradan ayrılıyorlar. Veya evlilik bir hafta sürmüş.
Bu konuda itiraz eden kimse yok.
Süresiz nafaka takdir ettiğimizde bu nafaka biraz da yüksekse,
Diğer taraftan İmam Şafii ve Ahmed bin Hanbel'in sökülmüş dişin yerine eti yenen boğazlanmış bir hayvanın dişinin, bu da bulunamazsa başka insana ait bir dişin yerleştirilmesinin ki bu imamla beraber caiz olduğunu söylüyor.
kadın lehine olduğunu varsayarak söylüyorum. Çünkü %99 veya %100 oranda kadınların lehine takdir ediliyor çalışmadıkları için.
Başka bir insanın dişini yerleştirmesinin caiz olduğunu söylüyor Hicri mikyasında.
Çalışma hayatında daha az bulundukları için, çalışmadıkları için demeyeyim de.
Başka bir örnek daha var. İmam Şafii'nin kırılan kemiğin yerine usulünce boğazlanmış bir hayvanın kemiğin yerleştirilmesi.
Ne oluyor? Çok büyük bir para teşkil ediyor. Karşı taraf, koca telefon açıyor avukata.
Usulünce boğazlanmış bir hayvanın kemiğin yerleştirilmesi kaydı İmam Şafii'nin namazlarda özellikle ibadetlerdeki sıhhatten kaynaklanıyor.
Diyor ki avukat hanım, müvekkilinize 70 bin lira vereyim de bizim çocuğumuz yok.
İmam Nevevi diyor ki eğer usulünce boğazlanmış bir hayvan haram haramda yasaklanmış bir hayvanın dahi kemiği falan bulunamazsa bu durumda insan kemiğinin de naklinin caiz olduğudur.
Bundan sonra da bir araya gelmeyeceğiz. Bu işi bitirelim, kapatalım nafaka işini diyor. Kadının verdiği cevap, ben onu ömür boyu süründüreceğim.
Bu konuyla ilgili fetva veren ve cevaz veren kurumlar var.
Olmaz diyor ve nafaka devam ediyor. Kadının evden çıkış şekline bakıyoruz biz çoğunlukla.
Örneğin bizim ülkemizin Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu'nun 1980 tarihli kararı var.
Toplumda bir sıkıntı ortaya çıktığında evi terk edenler çoğunlukla erkekler.
Kuveyt'in Evkaf ve Din İşleri Başkanlığı'nın fetva kurulu var.
Niye?
Suudi Arabistan Dünya İslam Birliği'nin Fıkıh Akademisi, Mısır Mezher Fetva Kurulu var.
Sorumluluktan kaçıyor. Sorumluluktan kaçıyor. Çekiyor gidiyor. Kadın çocuklarla baş başa kalıyor.
İslam Konferansı Teşkilatı Fıkıh Akademisi'nin 1988 tarihli kararlarında çarpılı bir şekilde organ naklinin cevaz olduğu nedir mesela?
Onun için o tür şeylerde adli yardım kararlarının verilmesi gerekir. Devlet gerekiyorsa o konuda bir düzenleme.
Kadavradan sadece örnek yapmak istiyorum.
Mesela bizde sıkıntı olan şeylerden birisi de Aile Mahkemeleri Kuruluş Kanunu var.
Örneğin kadavradan organ nakli. Bununla ilgili cümle kararları şunlar.
Kısa bir kanun.
Birincisi, organ naklini gerektirecek zaruretin bulunması.
Aile Mahkemeleri Kuruluş Kanunu'nu geliştirirsiniz.
Ne demek zaruretin bulunması? Tüm imkanlar tüketildikten sonra, organ naklinin dışında tüm imkanlar tüketildikten sonra tıbbın bunun dışında başka bir çaresi yoksa o zaman mümkündür.
Yargılama usullerini değiştirirsiniz. Genel hükümlerin dışına alırsınız. Adli yardımın alanını genişletirsiniz. Çünkü
Konunun uzmanlarından hastanın bu tedaviye iyileşeceğine dair güçlü bir kanaat olması doktorların.
bir ailenin mahkemeye düşmesi zaten başlı başına bir mağduriyettir.
Yani bu tedavi olacaktır şeklinde.
İki çocukla baş başa kalmış, devletten yardım da alamıyor. Çünkü devlet yoksullara belirli bir oranda yardım yapıyor. Aile Bakanlığı kanalıyla. Niye? Kocası var diyor. Boşanıncaya kadar o nafakayı yardımı alamıyor. Hatta 100 lira nafaka yazılmış. O nafakayı gerekçe göstererek yardım talebi reddediliyor insanlar. Ben bunu da gördüm. Yani benim önümdeki dosyada niye kaldırılmasını istiyorsunuz dedim kadına. Kadın istiyor kendi nafakasının kaldırılmasını. 100 lira nafaka. Dedi ki hakim bey, o 100 lira benim devletten yardım almamı engelliyor. Nafaka var diye dedi.
Böyle sıkıntılar var.
Bir de son olarak geçenlerde basına yansımıştı. Bize de sordular. Basın kuruluşları fikrimizi siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi eve çok fazla misafir getiren kocayı eşiniz aşçı, eviniz lokanta değil diye bir açıklama yapmıştı hakim bey. Onu kusurlu saymış. Yani boşanma sebebi saymış. O konuda ne diyeceksiniz?
Şöyle, onu bilmiyoruz. Dosya içeriğini bilmediğimiz için biz o dosyayı yorumlarsak yanlış yorumlarız. Çünkü o dosyayı basın alıp yorumlarken eksik bilgi alıyor. Dosya kapsamı hakkında bir bilgisi yok. Ondan sonra sadece orada bir şeyi alıyor. Diyor ki eve misafir getirmesi nedeniyle hakim boşanma kararı verdi. Boşanma kararını Yargıtay onadı. Şu şekilde misafir getiriyor. Onu ben de karşılaştım. Benim önümde boşanma kararı verdiğim dosyalar da var. Adam akşam arkadaşlarını alıp eve geliyor. Erkek arkadaşlarını. Ondan sonra kadına diyor ki çilingir sofrasını kur, içeceğiz diyor. Bu doğru bir şey mi? Bunlar yapılıyorsa boşanma kararı verilir. Ama masumane bir misafir getirdi diye boşanma kararı verildiğini düşünmüyorum.